Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki tane hikaye seslendireceğim. Hikayelere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca YouTube kanalımızdan daha fazlası için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Şimdi hikayelere geçelim. Keyifli dinlemeler. Merhabalar Hikaye Saati. Ben kendi yaşadıklarıma bir anlam verebilmek için YouTube'da videolarınıza denk geldim. Hikayelerinizin hemen hemen hepsini dinledim. Kendi yaşadıklarımdan bir parça buldum. Ben daha yedi yaşındayken babamı kaybettim. Karadeniz'in bir köyünde yaşıyorduk o zamanlar. Ekim ayıydı babam öldüğünde. Zaten o zamanlar başladı bendeki paranormal olaylar. Daha yedi yaşındaydım. Bir gün evin önünde kardeşimle birlikte oyun oynuyordum. Kardeşim de dört yaşlarında. Amcamın kızı seslendi. Kardeşimi de alıp düştüm peşine. Babamın mezarının alt tarafına gelince birden durdu. Siz dua edin babanıza, ben inekleri bırakıp geleyim dedi. Ona da tamam dedim. Onun inekleri bırakıp geleceği bahçe ile babamın mezarının olduğu yer arasında sadece bir bahçe var. Ben dua etmeyi bile bilmiyorum. Elimi açtım. Babam öleli bir hafta falan olmuştu. Allah'ım dedim, babamızı bize göster. Yanımızda da babamın köpeği var. Adı Bıdık. Dolanıyor etrafta. Birden bir ses duydum. Arkada yakmak için fındık çalısı toplamışlar. Herhalde dedim köpek dolanıyor orada. Birden biri dokundu omzuma. Bir döndüm ki babam. Bembeyaz. Aldı kucağına öptü, sevdi. Beni de kardeşimi de. Hava çiseliyordu. Elimizden tuttu ve dedi ki, eve gidin, hasta olursunuz. Annenizin parası yoktur, size bakamaz dedi. Babam konuşuyor ama ben çok mutluyum. Ölmedi, geri geldi diye çok seviniyorum. Öyle yaramaz bir çocuktum ki bir kez bile vurmayı bırakın azarlamadı beni. Neden, niye yaptın bile demezdi. O kadar severdi bizi. Tam yola yaklaştık, birden kayboldu. Biz ne olduğunu bile anlamadık. Kardeşim gitti diye hıçkıra hıçkıra ağladı. Ben de deli gibi gülüyorum. Amcamın kızı geldi o sırada. Biz bir şey konuşamıyoruz. O da kardeşime vurduğumu, benim ağlattığımı düşünmüş. Eve gittim, anneme anlattım. Çevredekiler de bizi delirdi zannetmiş.
Biz her gün mezarlığa ekmek, sigara taşıdık. Babam geri gelecek diye. Çocuk haklı. Ama o ilk ve son oldu. Ondan sonra hiç de normal gitmedi hayatımız. Çok dua ettim ama bir daha göremedim. Biz babamızı göremedik. Ölünce göstermediler. Kamyonla kaza yapmıştı. Tabutu çivili geldi. Görülecek gibi değil dediler. Duam da o yüzden öyleydi. Amcam karısıyla birlikte anneme çok şey yaptı. Gitsinler diye adını çıkarmaya çalıştı. Eve erkek gönderdi. Annem daha fazla uğraşamayınca merkeze taşındık. Merkeze geldiğimizde uykularımda görmeye başladım. Bir gece kendimi sokakta buldum. Ama neden gittiğimi bilmiyorum. Ergenlik dönemimdi. Galiba o zamana kadar bana dokunmadılar. Allah'tan eve yakın bir yerdeydim. Ana caddeye kadar gelmişim. Arabalar son hızla gidiyor. Koşa koşa döndüm eve. Annemin de uykusu ağır, epilepsi hastasıydı. Nöbetlerinde babam vardı. Sonra ben sahip çıktım. Zile basıyorum, kapıya vuruyorum, zorla açtırdım kapıyı. Nereden geliyorsun bu saatte dedi. Markete gitmiştim dedim. Uyku sersemi fazla durmadı üstünde. Zaten sabah da hatırlamıyordu. O geceden sonra huzurum kalmadı. Sokak lambası vuruyordu yattığımız odaya. Bir gece bir ağırlık hissettim üzerimde. Gözlerimi bir açtım ki kapkaranlık bir gölge. Ben uyanınca kayboldu. Ya uykularımda ya da rüyalarımda korkutulmaya başladım. Yılanlar, domuzlar, hep karanlıktan kaçıyordum. Kalbim yerinden çıkacakmış gibi uyanıyordum. Korkuyla kalkıp ışığı açıp tekrar yatıyordum. Ruh gibi şeyler görüyordum. Yazları köye giderken, arabaların önünden geçerken görüyordum onları. Bir metre boylarında beyazımsı ruh gibilerdi. Kimseye diyemiyordum, kimse inanmaz diye düşünüyordum. Evde ise huzurumuz yoktu. Annem istemiyordu beni. Onlarda kız çocukları evlattan sayılmaz, bir değeri olmazdı. Kendisine de öyle yapılmıştı. Belki de o yüzden beni öyle görüyordu. Artık evde duramıyordum. Kaçıyordum sürekli, istemiyordum onları. Dayımlar döverdi en ufak bir şeyde. Kulağımın zarını patlattı bir seferinde. Hem aile baskısı vardı hem de içimden bir şeyler git diyordu. Kimse umurumda değildi. Yan komşumuz vardı. Dini kitapları vardı. Alıp okurdum. Ramazan ayıydı. Kadir Gecesi kitabı okurken bir dua takıldı gözüme. Peygamber Efendimiz'i rüyada görme duası. Aldım kitabı gittim eve. O zamanlar liseye gidiyordum. Dini inancım yüksekti. Duaları öğrendim. Namaz dualarını öğrenmiştim. Oruç tutuyordum. Ama ben bunları yaptıkça daha da rahatsız oluyordum. Eve gidip abdest aldım. Yatsı namazını kıldım. Niyet edip yattım. Öyle bir rüya gördüm ki oradaydı. Rüyamda Peygamber Efendimiz beni Kur'an'a yöneltti. Tamamen anlatmak istemiyorum.
Cübbesi, sarığı, yüzü. Yazarken bile gözümün önünde. Çok mutlu oldum sabah kalkınca. Duam kabul oldu dedim. Ama evdekiler tabii ki bu duyguyu bastırmayı başardılar. Bir süre sonra tekrar kaçtım evden. Para yok zaten, yokluk içindeyiz. Annem varsa da almazdı bana bir şey. Benden esirger kardeşimi alırdı. Beni psikiyatriste götürdü. Kısa bir tedavi gördüm. Yalvardım doktora beni gönderme eve diye. Ama sen iyisin dedi. Polise gittim, aileme vermeyin dedim. Geri teslim ettiler. Çok yorulmuştum artık. Sonra birine kaçtım, geri vermesinler diye. Ama siz siz olun, bilmeden, tanımadan evlilik yapmayın. Alkolikmiş. Bir yılım iyi geçmişti, on sekizli yaşlarımdı. Ama sonra içmeye tekrar başladı. Beş yıl çektim kahrını. O sıralarda hala uykularımda olsun, gerçek hayatta olsun rahat bulamadım. Kimle iyi geçinsem sonra kötü oluyordum. Aynalarla konuşmaya başladım. Kendim vardım karşımda ama sanki başka birisi beni dinliyor, bana cevap veriyor gibiydi. Tabii bunları kimse bilmiyordu. Anlatamıyordum. Korkuyordum bana zarar verecekler diye. Normalde hamile olmadığım halde rüyalarımda çok doğum yaptım. Sonra anneme anlattım başımdan geçenleri. Dua oku dedi. Uyumadan önce öyle yaptım ben de. Biraz daha rahattım. İlk evliliğimi bitirdim. Annemde kalmaya başladım. İki tane de kızım vardı. İstemediler. Babaannesine verdim, o baktı. Yine aynı şeyler, yine huzurum yoktu. Kimse beni evinde istemedi. Ben de kimseyi sıkmak istemiyordum. İkinci evliliğimi yapmak zorunda kaldım. Ailem sahip çıkmadığı için onların da bana yapmadığı kalmadı. Bir kızım daha oldu o evlilikten. Altı aylık falandı. Hastaydı. Bir hafta hastanede yattı. Sonra eve geldik. Çocuğu uyuttum. Ayak tarafına da ben uzandım. Dolabın aynasının önündeydim ama yüzüm kapıya dönük. Arka tarafımda pencere var. Uyumuşum. Hastanede rahat edememiştim. O yüzden hemen uyudum. Sonra bir ses, arkandayım, arkana bak dedi. Çok korktum, bakamadım. Birkaç kez aynı şekilde tekrar etti. Bir döndüm arkama, pencere kapalı ama açık görüyorum. Birisi pis elini uzattı pencereden. Tırnakları simsiyah, tüylü, derisi yanmış gibi. Gölge gibi değil, birebir gördüm. Uzattı tuttu kızımın ayağından. Alacağım götüreceğim onu, benim olacak dedi. Diğer ayağından da ben tuttum, vermem dedim. Sonra dua okumaya başladım. Ayetel Kürsi'yi okuyunca birden uyandım. Kalktım, ışığı açtım, kontrol ettim bebeğimi yaşıyor mu diye. Çok şükür kızım iyiydi. Duayla kurtarmıştım onu.
O gece hiç uyumadım, başında bekledim tekrar gelmesin diye. Eşim yoktu evde, yurt dışındaydı. Ben kızımla beraber yatıyordum. Ayda otuz gün varsa yirmi yirmi beş günü huzursuzdum. Rüyamda da kızımı görünce tedirgin yatmaya başladım. Ben böyle yaşamaya alışmıştım ama kızımı görünce çok korktum. Yine bir gece kızımı uyuttum. Bir süre sonra ben de yatmaya gittim. Tam gözlerimi kapattım, bir erkek sesi duydum. Sanki sokakta telefonla konuşuyor. Saat on iki gibi. Gözümü açtım, ses yok. Tekrar yattım. Bu sefer erkek sesi iki oldu. Gözümü açıyorum, ses yok. Konuşuyorlar ama anlamıyorum. Kalktım, camı açıp baktım. Kimse yok. Yine yattım. Bu sefer sanki birisi anahtarla kapıyı açmaya çalıştı. Hırsız mı acaba diye korktum. Delikten baktım. Karanlıkta kimse gözükmüyordu. Üstten de kilitlemiştim kapıyı. Yalnız yaşıyorum sonuçta. En son kapı sesi geldi. Çok korktum. Balkon kapılarını, camları, her yeri kontrol ettim. Ama her yer kilitliydi. Üstelik çocuk kilidi de vardı. Camdan bir yerden düşmesin diye tedbir amaçlı taktırmıştım. En son bir bıçak aldım. Yastığımın altına koydum. Sonra koruyucu duaları okuyup tekrar yattım. Ondan sonra bir şey olmadı. Aradan altı yedi ay falan geçti. Annem gelmişti yanıma. Son olaydan sonra salonun ışığını yakıp yatmaya başladım. Kutu gibi bir evdi zaten. O ışık her yeri aydınlatıyordu. Ben odada uyuyup kalmışım. Annem oturma odasındaydı. Birdenbire beni boğmaya başladılar. Dört beş tane olduğunu biliyorum. Çünkü rüyalarımda hep görüyordum onları. Sayısı hep aynıydı. Birden dua okurken uyandım. Işığın olduğu yere koştum. Annem koltukta oturuyor. Sonra yine boğulma hissettim. Bir açtım gözümü, yine yataktayım. Dua okurken kendime geldim. Bu üç dört sefer tekrar etti. En son uyandım, annem kalkmıştı. Sen hala uyumadın mı dedi. Yine aynısı oldu. Yine boğuluyorum, yine dua okuyorum. En son uyandığımda annem geldi. Sen hala uyumadın mı dedi. Anne dedim, az önce de aynısını söyledin. Ona her şeyi anlattım. Bir hoca bulmuş annem. Uzak ama gitmiş, haberim bile yok. Hoca demiş ki eşine bir kadın tarafından büyü yapılmış. Bu sizi de etkilemiş ama büyüyü bozmamış. Kimin yaptırdığını bilmiyorum. Şu anda otuz yaşındayım. Anlatamadığım o kadar çok şey yaşadım ki. Fazla kimseyi sıkmak istemiyorum. Hala da yaşıyorum bunları. Hala konuşuyorum. Uykularımda geliyorlar. Banyoda korkuyorum. Sürekli beni biri izliyormuş gibi hissediyorum.
Böyle daha ne kadar devam edecek bilmiyorum. Eşimden ayrıldım, kimseyle iyi olamıyorum. Bir şey beni uzak tutuyor ya da birileriyle aramı bozuyor. Şimdi kızımla yaşıyorum, babası da sahip çıkmıyor. Yabancı bir kadınla evlendi. Eğlencesine fal bakıyordum. Söylediklerim çıkmaya başlayınca ona da tövbe ettim. Allah'tan korkan biriyim. Yine korktuğumdan ona sığınıyorum. Rabbim musallat yaşayanların yardımcısı olsun. Yapanları kendi başına çevirsin. Bu arada kardeşim uyuşturucu bağımlısı oldu. Anneme yapmadığı kalmadı. Benden esirgediklerini fazlasıyla bitirdi. Şimdi annem ekmek parasına muhtaç. Yine destekçisi benim. Mutlu muyum? Tabii ki değilim. O benim annem. Allah için yatağa da düşse yine bakarım. Kardeşim cezaevinde, iki çocuğuna annem bakıyor. Karısı insan görünümünde şeytan gibi. Ben görüşmüyorum. Bu olanların bir gün son bulacağı umuduyla yaşıyorum. Hikayemi paylaşırsanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hikayeleriniz çok güzel. İnşallah daha iyi yerlere gelirsiniz. Adımı vermezseniz sevinirim. İstediğiniz bir isimle hitap edebilirsiniz. İyi günler dilerim. Merhaba Pınar kızım. Benim ismim Emine. elli beş yaşındayım. İlahiyat Fakültesi mezunuyum. İsmini veremeyeceğim büyük bir tarikata talebe yetiştiriyorum. Yaklaşık on yıl kadar önce sıkıntılar başladı. Hep kabus görüyorum. Yılanlar, akrepler, simsiyah kedi ve köpekler. Çoğu zaman kendimi ya kabirde ya da pis ve harabe yerlerde görüyorum. Gün geçtikçe her şey daha kötüye gidiyordu. Bu durumu ailem ve yakın arkadaşlarımla konuştuk. Bir arkadaşım dedi ki, bizim tarikata bağlı ünlü bir medyum var. Ona bir görün istersen. Ben erkek olduğu için önce pek sıcak bakmadım ama mecbur gitmek zorunda kaldım. Allah rahmet eylesin, ismini vermeyeyim. Ama gittiğim kişi S. Memişoğlu'ydu. Bana baktı, sende musallat var, onu aldım dedi. Yaklaşık iki dakika içinde oldu. Eve gittim, gece uyumak üzereyken yanımdan önce siyah bir gölge geçti. Kalkmak istedim, kıpırdayamadım. O pis kokulu varlık gövdemin üzerine oturup beni boğmaya çalışıyordu. Bir yandan da kahkaha atarak öleceksin diyordu. Allah'tan kız kardeşim dışarıdan seslenmiş de cevap alamayınca içeri girip bana bakmış. Lambayı yaktı. O sırada o pis şey kaçtı. Bense kardeşimin sesini hiç duymamıştım. Ona söylemedim korkmasın diye.
Sonra ismi duyulmuş, duyulmamış ne kadar medyum ve hoca varsa gitmeye başladım. Birçoğu dolandırıcıydı. Çok maddi kaybım oldu. İçlerinde gerçekten ilimli kişilerse korkup bu iş bizi aşar dediler. Beynimin içinde bir ses, bir vesvese vardı her an. Öldür kendini, öldür kendini. Tek çözüm bu diyordu. Belki de intihar etsem her şey bitecekti. Ama Rabbimin huzuruna nasıl varırım diyordum. Zamanla duygularım alt üst oldu. Neye sevinip neye üzüleceğimi dahi bilemez oldum. Karma karışık bir haldi. Yaşamayan bilemez. Bir gece rüyamda Kırıkkale'ye gidiyorum. Orada temiz yüzlü, bembeyaz elbiseli, kısa sakallı olan otuz yaşlarında yakışıklı bir çocuk yanıma geliyor. Diyor ki, inananlar yalnızca Allah'a tevekkül etsinler. Onlara Allah katından bir esenlik vardır diyor. Sonra onlara karşı Allah sana yeter. O her şeyi işiten ve her şeyi hakkıyla bilendir ayetlerini okuyor. Tebessüm ederek bana bir taş verdi. Kimsiniz? İsminiz nedir dedim. Ben Ali'denim dedi ve gitti. Bu rüya beni çok etkilemişti ama bu şehre daha önce hiç gitmemiştim. Hiç tanıdığım bile yoktu ve araştırmaya başladım. Çevremdeki tanıdıklara sordum. Aradan biraz zaman geçince iyi bir hoca var, cinleri var, her şeyi biliyor diye haber geldi. Hemen adresini alıp yola düştük. altmışlı yaşlarda kısa boylu bir adamdı. Bu adam cinleri görüyordu. Geçmişimle ilgili birçok şeyi söyledi ve dedi ki, bacım sana musallat olan ifritler benim yanımda olan cinlerden daha güçlü. Onlarla savaşırsam yanımdakileri katlederler. Size bir adres vereyim, benim selamımı söyleyin. Herkese bakmaz, para falan da almaz. Genç ama vefat etmiş büyük bir alimin talebesidir dedi. Nasıl biri biraz tarif edin dediğimde rüyamda gördüğüme yakın anlattı. Keskin diye bir yere yola çıktık. Telefon numarasını almak aklımıza dahi gelmedi. Ne biz ismini sorduk ne de hoca söyledi. Sanki aklımız gitti o an. Arabanın tekeri patladı. Kazadan kıl payı kurtulduk. Hava kararmak üzereydi. Neyse ki ilçeye vardık ve evi bulduk. Böyle bahçeli, kerpiç, eski bir evdi. Kapıda on tane belki daha fazla renk renk kediler vardı. Kapıyı açan çocuk rüyamdaki kişiydi. Tebessüm ederek buyurun abla dedi. İçeri girdik. Bana şöyle dedi. Dost görünüp her an yanında olan, yediğinden yiyip içtiğinden içen, kalbinde sana karşı fesatlık besleyen sarışın bir bayan ölüm büyüsü yaptırmış ve bunu bir kuyuya atmış. Evinde de ölü toprağı var. Çelik kapının içinde, o kapıyı söküp toprağı temizleyin dedi.
Gözlerimin içine baktı. Bedenimde bir varlık varmış. Yedirilmiş bir büyü ile bedenime girmiş. Ve devamlı mide sıkıntısı çekip istifra ediyorsun dedi. Evet dedim. Sonra bir kap getirdi. Arapça olmayan bir takım şeyler okuyunca ellerim ve ayaklarım titremeye başladı. O an bayılmışım. Kendime geldiğimde o kadar rahat ve huzurlu hissettim ki yıllar sonra çok iyi olmuştum. Bana bir kağıt verdi ve bunun üzerine üç yüz on üç defa Ayetel Kürsü okuyup giriş kapısının iç tarafına tak dedi. Hanene yapılacak büyü tesir etmeyecek ve güvenemediğin kimsenin elinden hanesinden yiyip içme dedi. İsminiz ne dedim? Haydar dedi. Rüyamda ben Ali'denim demişti. Şimdi daha iyi anlamıştım. Kendisine maddi yardımda bulunmak istedim, kabul etmedi. O kadar ısrar ettim. Allah'ın bana vereceği sizin verdiğinizden daha hayırlıdır dedi. Allah ondan ve onun gibi insanlardan razı olsun. Şu an çok iyiyim, görevime devam ediyorum. Şu ikazıma kulak verin. Yüzünüze her gülenin sahte gülüşüne aldanmayın. Kalbinde ne fesatlık düşünüyor bilemezsiniz. Allah'a emanet ol güzel kızım. Hikayelerimizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişilere teşekkür ediyorum. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.